Teknoloji hamlesi Teknofest'in 3. yılında Gaziantep'te 2020'de ayaklarımız yerden kesilecek. Bugün şehit çocuklarımızla birlikte, onlarla birlikte saygıdeğer belediye başkanımız, bakanımız, valimiz Sayın Selçuk Bayraktar, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, havacılıkla birlikte havalanacağız, ayaklarımızı yerden keseceğiz.
Evet, bugün çok büyük bir mutluluk içerisindeyiz. Ayaklarımızın yerden kesildiği bir festivaldeyiz. Bugün şehit çocuklarımızla birlikte jandarma abileri, emniyet mensubu abileriyle beraber yine bir şehir turu heyecanı yaşayacaklar. Çok dolu dolu Gaziantep'te bu yıl üçüncüsü yapılıyor. Anadolu'yla bütünleşen bu coşkuyu Anadolu'ya, bu kadim coğrafyaya getiren Selçuk Bayraktar'a, tüm ekibine, vakıf yetkililerine, Sanayi Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Doğu, Güneydoğu ve bütün Türkiye bu coşkuyu yaşıyor. Her an sabah yine Rumkale'de çok güzel etkinlikler vardı. Yani Türkiye'nin çok güzel beyinleri, geleceğimizin teminatı gençlerimizle çok güzel projeler dolu dolu geçiyor ve bütün Türkiye'de bunu takip ediyor. Yaklaşık 4000 takım gençlerimizin katıldığı yarışmalarla büyük bir heyecan var. Bizler de bu heyecanı yaşıyoruz. Şehit çocuklarımızla birlikte. Gerçekten Türkiye uçuşa geçti. Ayakları yerden kesen bu festival çok büyük coşkuyla devam ediyor. Ben tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz ve bütün şehir olarak, bütün Türkiye olarak bu heyecanı yaşıyoruz.
Helikopter benim hayalimdi. İlk defa bindim. Çok sevindim. Çok güzel bir histi. Tekrar binmek isterim. Çok güzel duygular hissettim.
Kendini havada hissediyorsun kuş gibi. Çok güzel.
İlk kez bindin değil mi?
Evet.
Nasıl bir duyguydu? İlk havalandığında neler hissettin?
İlk başta korktum, sonradan alıştım.
Nereleri gezdin peki Antep, Gaziantep'te? Neleri gördün yukarıdan?
Antep Kalesi'ni gördüm. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ni gördüm. Her yere kuş bakışından gördüm Antep'in.
Yukarıdan görmek nasıl bir duygu? Güzel miydi?
Bayağı güzeldi. Uçaktan daha güzel helikopter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.